Eymen, havuzda yüzmeyi öğrendik. Şimdi denize geldik babacığım. Denizde yüzmeyi öğreneceğiz, tamam mı? Aynısı. Halbuki deniz daha basit. Deniz tuzlu ya. Seni daha rahat yukarıya kaldırabilir. Tamam mı babacığım? Hadi gel bakalım. Öğrendiklerimizi denizde uygulayalım babacığım. Bekle bakayım, hadi gel yavaş yavaş yürü bakalım. Tamam mı? Sakin olacaksın. Tamam mı aşkım? Korkma gerek yok. Sakin oluyoruz. Bekle. Önce ne yapıyorduk? Yavaş yavaş uzan, bekle. Bekle <laughs> Eymen, Eymen. Eymen, Eymen. <laughs> İyi misin? Eymen hemen dalmaya geçti Eymen. Yavaş babacığım. Yavaş. Bekle. Eymen bekle bekle. <laughs> Eymen. Eymen şimdi ne yapıyorduk? Kafamızı arkaya veriyorduk. Arkaya doğru ayakta, tamam mı? Suda duruyorduk. Hadi babacığım. Şimdi kafanı yavaş arkaya ver. Bekle öyle. Hah. Kıpırdama, bekle. Nefesini çok yavaş, sakin nefes alıyoruz. Tamam mı? Sakin nefes alıp bekliyoruz.
Güzeldi.
Güzel mi? Tamam. Şimdi kafamızı yavaşça suya sokuyoruz. Yavaş yavaş sok. Bekle. Güzel. Tamam, çıkabilirsin. Balık var mı? Eymen balık var mı?
Yok.
<laughs> Balık yok mu? Şimdi Eymen ayağım... Oo Eymen sen bayağı öğrenmişsin yüzmeyi ya. Çok güzel. Şimdi Eymen ben duruyorum, tamam mı? Ben sabit duruyorum. Sen kolunu uzat, ayakla vur gel. Ha. Bana bakarak gel. Bana bakarak gel. Ellerini sağ sol sağ sol yaparak. Aferin. Aferin oğlum. Harikasın. Güzel. Çok güzel. Eymen tek yüzme şekli yatarak yüzme kaldı, tamam mı babacığım? Şimdi kafanı yavaşça geriye at. Geriye at yavaşça. Ha. Şimdi ayaklarını bisiklet sürer gibi ileri doğru it. Gel bakayım. Kollarını yavaş yapıyorsun. Evet. Bana doğru gel. Elini geriye doğru it. Çok güzel. Çok güzel, harika. Bunu biraz çalışsak olacak. Tamam mı babacığım?
Ha.
Evet. İşte bu videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ve görüşürüz. Bay bay.